Android dünyasında önemli gelişmeler yaşanabilir. Zira iPhone'un yükselişi Google'ı endişelendirmiş gibi görünüyor. Yo yo sakın beni yanlış anlamayın. Bu ifade bana ait değil. Amerika'nın önemli yayınlarından da Information'a ait. Google'ın gizli dokümanlarına ulaşan yayın artan iPhone tehdidine karşı şirketin daha fazla cihaz yatırım yapmayı planladığını söylüyor. Yani Google kendisini korumanın en iyi yolu olarak bir bakıma Apple'a benzemeyi düşünüyor. Yalnız kafanız karışmasın. Google'ın en büyük gelir kalemi telefon satışı değil. Hatta Android'in kendisi de değil. Şirketin birinci Önceliği reklam gösterimi. Dolayısıyla Android'in daha çok satması demek şirketin daha fazla ve daha kolay reklam gösterebilmesi demek. İşte bu yüzden iPhone yükselişi Google için büyük bir tehdit. Peki tam olarak neler yaşanıyor? Gelin biraz da bundan bahsedeyim. Önce dünya geneline bakalım isterseniz. Geçen sene tüm dünyada en çok satan 10 telefondan 7'si iPhone'du. Evet yanlış duymadınız. Grafik ekranlarınızda dünya genelinde en çok satan 10 telefondan 7'si iPhone olmuş. Bu gerçekten önemli. Çünkü iPhone'ların ortalama satış fiyatı Android'in en popüler modelleriyle ya da bir başka ifadeyle geçen sene en çok satan Android modellerinden daha yüksek. Hatta hayli yüksek. Dolayısıyla Apple için büyük bir kazanım sağlıyor bu tablo. Bu durum aslında bugün için de çok farklı sayılmaz. Zira geçtiğimiz yaz döneminde en çok büyüyen marka Apple olmuş. Ki bu bence son derece önemli bir gösterge. Çünkü Eylül ayında yeni iPhone'un çıkacağını tüm dünya biliyor. Ama buna rağmen yani çıkmasına sadece aylar kalmasına rağmen Apple'ın satışlarını arttırmış olması üstelik pazarın kendisi %9 daralırken arttırması önemli. Düşünün yeni iPhone' çıkmasına ramak kalmış telefon dünyası daralıyor ama bu iki gelişmeye rağmen Apple büyümeye devam ediyor. Bakın ben bunları söylerken, sizlerle paylaşırken sakın beni yanlış anlamayın. Ben burada platformları yarıştırmıyorum. Yani Android daha iyidir ya da iPhone daha kötüdür gibi bir iddiada bulunmuyorum ama araştırma şirketlerinin ortaya koymuş oldukları rapor Android dünyasının geleceği açısından son derece önemli. Bunu iyi okumamız gerekiyor. Tekrar yakalamakta fayda var. Tüm dünyada telefon satışları azalırken, iPhone'lar için yeni iPhone beklentisi artarken mevcut iPhone'ların satışını arttırması önemli bir gösterge. Google'un bunu gerçekten iyi okuması gerekiyor. Apple'ı sevindiren, Google'ı düşündüren bir başka önemli gelişme ise geçen ay yaşandı. iPhone 2007'de başlayan tarihinde ilk defa Amerika'nın bir numarası oldu. Bakın bir aylık, üç aylık ya da bir yıllık satış rakamlarından bahsetmiyorum. Toplam kullanıcı sayısı açısından Apple, Amerika'nın açık ara farklı bir numarası olmuş. %50 üzerine pazar payına sahip ki bu her iki telefondan birinin her iki telefon kullanıcısından birinin belki de iPhone sahibi olduğu anlamına geliyor. İşte bu da önemli çünkü Amerika pazarı pek çok açıdan son derece önemli. Birincisi her iki şirketin de anavatanı. İkincisi ise ortalama harcama daha yüksek. Dünyanın geri kalanından daha yüksek bir pazar. Yani kullanıcılar hem cihazları satın almak hem de aldıkları cihazda uygulama ve mobil oyun satın almak için daha fazla para harcıyor. Ancak ortaya çıkan istatistikler gösteriyor ki Apple sessiz ve derinden gelmeyi başarmış. Çünkü mevcut tablo tesadüf sayılmaz. Şöyle ki kullanıcıların en fazla aidiyet kurduğu, en fazla sadakat beslediği şirketin Apple olduğu söyleniyor. Yapılan bir takım kullanıcı anketleri bunu gösteriyor. E bunun da yine çok tesadüf olduğu söylenemez. Çünkü cihazları daha uzun süre güncel tutuyor ve Google'ın aksine kişisel verilerin gizliliği gibi konularda sürekli konuşarak bu alanlardan sürekli düzenleme yapıyor. Gündemde kalmayı başarıyor Apple tarafı. Örneğin Amerika pazarı için ki aslında tüm dünya, tüm kullanıcılar için çok hassas bir konu bu. Kişisel verilerin gizliliği çok hassas bir detay ve Apple sık sık oraya vurgu yapıyor. Oraya atıfta bulunmaya çalışıyor. Google'ın belki de farkında olmadığı bir detay söz konusu. Apple'ın telefonları sürekli güncel tutuyor yani bir iPhone'un 5 yıl boyunca güncelleme alması cihazların ikinci el hatta üçüncü el pazarında da sıcak kalmasını, diğerini korumasına vesile oluyor. Ne var ki bunda diyebilirsiniz ancak bir cihazın güncel kalması ve uzun süre kullanılabilir olması App Store'a girme ve uygulama satın alma ihtimali de güçlendiriyor. İşte bu yüzden Apple bir taşla iki kuş vurmuş oluyor. Yani hem cihazın kendisini satarken kazanıyor hem de cihaz satıldıktan sonra hem uygulama marketinde yapılan harcamalar üzerinden kazanıyor. İşte bu sebeple cihazın mümkün olduğu kadar uzun süre yaşaması, yaşarken de mümkün olduğu kadar iyi bir deneyim sunması markette yapılacak harcamaları da arttırıyor ya da o potansiyeli güçlendirmiş oluyor. Belki de Google'ın en fazla ıskaladığı konulardan birisi de burası çünkü Google platformu sağlıyor ama cihaz üretimine çok fazla söz sahibi olmadığı için cihaz üretimi başka markalar ya da satışını başka markalar platformu işletmeyi ise Google'un kendisi yapıyor. İşte bu yüzden Apple'daki sinerji tam olarak bu platformda ortaya çıkamıyor. Yani Android tabanlı cihaz üreticileri, Android tabanlı telefon yapan markalar Google Play Store'dan gelir sağlayamayacağı için asıl amaçları daha çok cihaz satmak oluyor. Belki de bu yüzden sürekli yeni cihaz çıktığı için popüler ya da güncel modeller daha hızlı gündemden düşüyor. Şöyle bir örnek verebilirim. Örneğin Oppo'nun ülkemizdeki en yeni telefon ailesi Reno7. Ancak Çin'de Reno8 serisi epeydir satılıyor ve bugünlerde Reno9'ların da çıkması bekleniyor. Dediğim gibi Android üreticileri daha çok cihaz, daha çok ürün satmak istiyor. Ancak bunun tüketici alışkanlıkları üzerinde olumsuz etkileri de yaşanıyor. Örneğin... Örneğin bizimki gibi ekonomisi kırılgan olan, dövizin çok hareketli olduğu ülkelerde hızlı değer kaybeden telefonlar satın alma aşamasına daha fazla düşünülüyor. Çünkü kimi kullanıcılar ekonomik anlamda sıkıntı yaşarsan telefonu satar, nakde döndürüm gibi bir yaklaşımla da telefon satın alıyor. İşte bunların hepsinin hesaplanması gerekiyor. E zaten tüm bunların etkisiyle Apple'ın yükselişi devam ediyor. Üstelik kendi içerisinde önemli hatalar yapmasına cihazları kusursuz olmamasına rağmen. Üstelik buraya kadar anlattığım tablo genel görünümle, pazarın genel durumuyla ilgilidir. Örneğin premium telefon segmentine baktığımız zaman tablo daha da çok Apple lehine dönmeye başlıyor. Örneğin 400 doların üzerindeki telefon pazarında Apple'ın payı %57. 1000 doların üzerindeki telefon pazarında ise Apple'ın payı %78 civarında. Google'ın bunu da iyi hesaplaması şart gibi görünüyor. Zira premium segment cihazlar önemli. Şundan dolayı önemli. Enflasyon gibi finansal baskılardan daha az etkileniyor. Örneğin giriş seviyesi telefonlarla kıyaslandığı zaman. Yani bir başka ifadeyle pastanın en kaymaklı kısmını oluşturuyor. Dolayısıyla orada güçlenmek gerekiyor. Peki tüm bunlar olurken Google neler yapacak? Yani Apple'ın yükselişine nasıl cevap verecek? The Information yayınına göre şirket Pixel serisi telefonlara ve cihazlara daha fazla yatırım yapacak. Yakın zamanda piyasaya çıkan Pixel 7 serisi telefonlar genel olarak başarılı bulunmuş. Aynı zamanda akıl saat dünyasına adım atılmış ama saat modeli Pixel 7 serisi kadar başarılı bulunmamıştı. Ha prematüre bir adım gibi düşünülebilir. Devamına gelecek olan modeller muhtemelen çok daha iddialı ve başarılı olur. Tabii ki tablet dünyası da önemli. Evet tablet pazarı çok hızlı büyüyen ya da büyümesini sürdüren bir alan olmasa bile orada iPad'in bir dominasyonu söz konusu. Dolayısıyla Google'un Android ekosistemi tablete uygun hale getirmesi ve daha iyi cihazlarla bunu harmanlayabilmesi gerekiyor. E Pixel 7 serisiyle Google zaten yeni bir Android tablet yaptığını açıklamıştı. Belki o da Android taban tablet pazarına bir esneklik, bir hareketlilik getirebilir. Bekleyip göreceğiz. Ha, Android tarafında çok iyi tabletler var. Örneğin Samsung'un Galaxy Tab S8 Ultra modeli cihaz olarak bakıldığı zaman. Ekran, performans, tasarım, kalem başarımı gibi pek çok unsurda çok çok iyi bir tablet. Ama tabii ki tablet cihazlara bakıldığı zaman, iPad'le kıyaslandığı zaman Android taban tabletlerin en büyük darboğazı tablete uygun uygulama bulmak konusunda Android ekosisteminin iPad'in ekosistemi kadar zengin seçenekler sunmaması. E çünkü dediğim gibi donanım olarak bakıldığı zaman Galaxy Tab S8 Ultra gerçekten mükemmele çok yakın bir tablet. Tasarımı beni çok heyecanlandıran bir cihaz ama uygulamayla harmanlamak istediğiniz zaman uygulama tarafı Android'in zayıf karnını oluşturuyor tablet söz konusu olduğu zaman tabii ki. Pixel 7 serisi modelleriyle Google performans olarak zirvede olmasa bile hem kamera deneyimi hem de genel akıcılık ve fiyat performans başarımı olarak güçlü görünüyor. Takip edenler biliyor. Akıllı telefonlarında kendi işlemci platformu kullanmaya başladım. Tensor adını verdiği işlem platformu en azından şimdilik Apple'ın çipleri kadar özgün bir tasarım olmasa bile Samsung temelli çip tasarımı üzerine Google'ın tüm yapay zeka birikimini eklediğini görüyoruz. Ki anladığım kadarıyla bu süreç derinleşerek ilerleyecek gibi duruyor. Öte yandan Google mobildeki Apple yükselişine karşı şirket içerisinde üçüncü parti projelerde çalışan mühendislik ekiplerini de önemli oranda piksel çalışmalarına yönlendirmiş durumda. Yani Google içerisinde yenisi nesil piksel telefonları, tabletleri ve saatleri geliştiren mühendislik ekibi artık çok daha büyük bir kadroya sahip. Dolayısıyla şunu söylemekte fayda var. Önümüzdeki dönemde daha fazla piksel cihazı daha fazla ülkede görebiliriz. Umarım resmi şekilde tez zamanda ülkemize de gelirler. Çünkü özel kamera algoritması başlı olmak üzere pikselin kendisine az önemli bazı yetenekleri söz konusu. Bunları kullanmak, deneyimlemek gerçekten farklı olacaktır. Piyasaya belli oranla hareketleri kazandıracaktır. Android dünyasının geneline bakıldığı zaman büyüme potansiyelinin en yüksek olduğu alanlardan biri de katlanabilir cihazlar. Ekosistem anlamında Android'in güçlenmesine vesile olabilirler. Ama ne zaman? Daha uygun fiyatlı, daha işlevsel ve daha modeller çıktığı zaman. Bu bağlamda Samsung'un çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor ama diğer taraftan pek çok markanın da kendi kaplanı bir modellerini piyasaya sunması bekleniyor. Ha yapanlar var, piyasaya getirenler var ama örneğin Çinli telefonların, Çinli telefon markalarının bu cihazları daha hızlı bir şekilde Çin dışına sunması da faydalı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Android ekosisteminin önemli sorunlarından biri de şu. Bazı Çinli markalar çok iyi, çok güçlü, çok iddialı bazı modeller yapıyor ama ne yazık ki o modeller Çin dışına çıkmıyor. Tam olarak sebebini bilmiyoruz ama örneğin Xiaomi'nin 12S Ultra modeli ki bilinç boyutunda kamera sensörüne sahip olan modelden bahsediyoruz diyoruz. Ben olsam Çin'de aynı zamanda dünya pazarlarına da sunardım. Çünkü bu telefonlar premium segmentte iPhone'la karşı mücadele için Android'in ihtiyaç duyduğu modeller. Çünkü iki var. Örneğin 12 Ultra modelinde en büyük kamera sensörü kullanılıyor. Dolayısıyla bu modellerin Çinle birlikte dünya pazarlarına da hızlı gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Uzun lafın kısası bizzat Amerikan medyasına göre Google endişeli. Çünkü iPhone önemli bir momentum yakalamış durumda ve paydar pay yükselişine devam ediyor. İşte bu yüzden Google da kendi cihazlarıyla karşılık vermek istiyor. Bakalım zamanla bekleyip göreceğiz. Ama kapatmadan şunu eklemem gerekir ki bence Huawei'in Amerikan ambargosu ile frenlenmiş olması Android'in rekabet gücünü etki eden hatta sadece Android değil tüm telefon dünyasında inovasyonu azaltan olumsuz bir gelişme oldu. Kapanışa gelirken yorumlarınız önemli. Sizce iPhone hangi avantajlara sahip yükselme trendi devam ediyor ya da tersinden bakarsak Google ne yapmalı ki Android büyüme hızı ve gücü olarak Apple'ı geçebilmeli. Dediğim gibi düşünceleriniz çok kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Tüm bu detaylardan sonra videonun sonuna gelirken YouTube'un kanalımda aktif ettiği teşekkür özelliğini hatırlatmak istedim. Bu ve bunun gibi özgün ve özgür içeriklerin devamı için kanalıma katkı sağlayabilir, çorbada tuzunuz olabilir. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olarak da destek verebilirsiniz tabii ki. Sosyal medyada ise Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdi ya da fx yazarak bana ulaşabilir, arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Blessings, I feel like I'm falling, the birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. the foe in affection, I summon and double. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money, depression be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A foe in affection, I, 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 I in